Selamünaleyküm arkadaşlar. ÇADIR YouTube kanalındasınız. Hayat Bilgisi programımızda bugün çok kıymetli bir ağabeyimizle İslami camianın e, yetiştirdiği kıymetli yazarlarımızdan Saadettin Acar ağabeyimizle birlikteyiz. E, Allah razı olsun abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz. ÇADIR hayırlı olsun. Çadırda bulunmak, çadırın içinde olmak çok keyif veriyor, mutluluk veriyor. Allah Teala çalışmalarınızı bereketlendirsin, gayretiniz daim olsun.
Allah razı olsun inşallah.
Hep çadırın içinde kalalım inşallah. <laughs>
Amin. Amin inşallah. Ee, hocam fazla vakit kaybetmeden ben direkt konseptimize geçeyim. Bizim e, kıymetli abilerimiz, ablalarımız geldiğinde beş N bir Ç diye bir konsept geliştirdik.
Hmm.
Ee, şunu arıyoruz, şu sorunun cevabını arıyoruz. Ee, neyi kaybettik? Nerede ve ne zaman kaybettik? Neden kaybettik? Nasıl kazanacağız?
Hmm.
Bir de çadıra inanıyor musunuz dediğimizde tepki alıyoruz. <laughs> ee, ÇADIR hakkında ne düşünüyorsunuz diye.
Hmm.
Buyurun, söz sizde hocam.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Evvela bu çalışmalarınız için size teşekkür ediyorum. Bunlar çok kıymetli çalışmalar. Bütün büyük işler, büyük hizmetler hep böyle zorlamayla, sıkıntılarla başlar. Birçok hikaye dinleyebilirsiniz dostlarımızdan, bugün çok önemli işler yapan ağabeylerimizden, derneklerimizden, vakıflarımızdan, çeşitli sivil toplum örgütlerimizden bunları duyarsınız. Biz şöyle başlamıştık ve netice olarak elhamdülillah bugün bu noktaya geldik. İnşallah ÇADIR başladığı ilkelere sadık kalarak, yola çıktığı o ilkeleri hep kırmızı çizgi bilerek yoluna devam eder, hayırlı hizmetlerini sürdürür. Müslümanlar için, hususen gençler için bir soluklanma, bir nefes alma mekanı olarak inşallah hayatiyetini sürdürür. Allah Teala sizlere muvaffakiyetler nasip etsin. Neyi kaybettik?
Allah razı olsun.
İsmet Özel'in Neyi Kaybettiğini Hatırla diye bir kitabı vardır. Siz e, neyi kaybettik diye sorunca hep onu hatırlıyoruz. Hatırlamak önemli bir meseledir. Çünkü biz hatırlarsak e, en azından yitiğimizin peşine düşeriz. Hatırlamayan neyi aradığını bilmez. Dolayısıyla sorunuz doğru ve iyi bir yerden soruyorsunuz. Neyi kaybettik? Neyi kaybettiğini hatırlamayan asla kaybettiğini bulamaz. Neyi kaybettik?
Bana kalırsa Müslümanlar bütünlük fikrini kaybetti. Benim acizane görebildiğim, bizim sorunlarımızı şöyle üst üste eğer e, sıralayacaksak, alt alta sıralayacaksak, en başa yazılması gereken noktalardan birisi, Müslümanlar bütüncül bakma fikrini kaybettiler. Meselelere bütünlüklü bir şekilde bakmadığımız için o bütünün parçalarıyla ilgili kanaatlerimiz bizim aramızda ihtilafa sebep oldu. Bugün Müslümanlar arasında çeşitli ihtilaflar görünür, ihtilaflar var gibi görünür. Bu ihtilafların, bu ihtilaflara sebep teşkil eden, her birisinin yapıştığı o parçaların tamamı aslında bütünü oluşturan parçalardı. Ve bu açıdan bakınca hepsi haklı ve hepsi haksız aslında. Bir Müslüman ihlas, kalp tasfiyesi, ruhun temizlenmesi fikrini öne attığı zaman yanlış bir şey söylemiyor aslında. Başka bir Müslüman e, dirilmeyi, bir ümmet fikrini diriltmeyi e, dillendirdiğinde yanlış bir şeyden söz etmiyor aslında. Başka bir Müslüman İslami ilimlerin önemini ortaya koyduğunda yanlış bir şeyden söz etmiyor aslında. Ama bütün bunların o bizim bütünün parçaları olduğu fikrini kaybettiğimiz an, işte diyelim ki e, kalbin tasfiyesi ile ilgilenen, diyelim ki felsefeyle ilgilenenle mücadele halinde buluyor kendisini. İslami ilimlerle uğraşanlar diyelim ki tekkelerle sorunlu hale gelebiliyor. Neden? Çünkü biz bütün bu parçaların o büyük bütünün parçası olduğunu fikrini kaybettik. Ve şunu da kaybe yani anlamakta biraz zorlanıyoruz. Bu elimizdeki parçalar o bütünün parçası olması miktarınca değerliydi. Bunlar büyük bir dünya tasavvurunun, büyük bir dünya görüşünün, büyük bir medeniyet fikrinin e, unsurlarıydı ve o büyük medeniyet fikrini ayakta tutan bunlardı. E, dolayısıyla dünyamız çöktü ama. Dünyamız çöktüğü için hepimiz elimizde kalan parçaya gereğinden fazla büyük bir anlam yükleyerek ama bütünden de kopararak yeniden anlam yüklemeye çalışıyoruz. Çok sadeleştireyim, çok basit bir örnekle anlatayım. Yapbozlar vardır. elli parçadan oluşur, yüz parçadan oluşur.
O yapbozların parçalarını bir araya getirdiğimizde bir şekil ortaya çıkar. Değil mi? O şeklin ortaya çıkması için o parçaların tümünün yerine yerleştirilmesi lazım. O parçalardan bir tanesi eksik oldu mu o bütün eksik kalır. Değil mi? Ama hepimiz o yapbozun kilit bir taşına sahibiz diye sadece o elimizdeki taşla ilgilenirsek, elimizdeki parçayla ilgilenirsek, zaman zaman o elimizdeki parçanın anlamsız, kıymetsiz, neye yaradığını bile bilemeyebiliriz. Düşün mesela, böyle büyük bir ağaç, bir doğa resmi var. Elinde de bir parça var. Ne anlama geldiğini bilmiyorsunuz. Böyle yeşillik var falan. Ama koyuyorsunuz, bakıyorsunuz. O resmin en kıymetli, en hayati yerinin bir parçasıymış. Onu oraya koyduğunuzda tamamlanıyor. Biz bu bütünlük fikrini kaybettiğimizden elimizdeki parçalar da ilgilendiğimiz ve hepimizin kendimizi hasrettiği belli alanlar da bizim elimizde anlamsız birer parçaya dönüştü. Çünkü bütünden par- kopan parça anlamını yitirir. Ve parça bütünle anlamlıdır. Bu o parçanın anlamsız olduğunu anlamına gelmez. Haddi zatında gerçekten kıymetlidir. O kadar kıymetli ki o bütün o olmadan tamamlanmıyor zaten. Ama onu bütünden koparıp, onu bütünün dışında ele alıp, bütün fikrini kaybedip sadece o parçayla ilgilendiğimiz andan itibaren o parça anlamsız bir şeye dönüşür. Ya nostaljik bir objeye dönüşür ya da kardeşlerim kusuruma bakmasınlar bir karikatüre dönüşür. Tarihin içerisinden alınmış bir anekdot, bir nostalji, bir efendim vay biz nelerdik e, meselesine dönüşür. Bana kalırsa eğer insafla ve e, dikkatli bir gözle etrafımıza bakarsak hepimizin elinde bir parça olduğunu, hepimizin o parçayı çokça önemsediğini ama birçoğumuzun o bütünden e, bütüne dair fikrini yitirdiğini çok kolaylıkla görebiliriz. E, elimizdeki parçalarla oyalanıp duruyoruz. Hepimize bir bütünlük fikri lazım. Biz bütüne ulaştığımızda elimizdeki parça çok daha değerli hale gelecektir.
Peki bu bunu nerede kaybettik hocam?
Nerede, ne zaman kaybettik? Ee, bizim elbette çok o, bütün fikrinin hakim olduğu uzunca bir dönemimiz oldu bizim İslam tarihi, İslam medeniyet tarihi içerisinde. Ve o bütün fikrini yaşattığımız dönemlerde e, Tamamıyla ayakta ve dipdiriydik. Dünyaya söz söyleyebiliyorduk. Ee, yani herhangi tarihin bir kesitini bakın. Mimaride de bir ihtişam görürsünüz. Edebiyatta da bir ihtişam görürsünüz. Siyasette de bir ihtişam ve adalet görürsünüz. İktisatta da görürsünüz. İslami ilimlerde de görürsünüz. Felsefede, İslam düşüncesinde de görürsünüz. Bütün bunların birbirini beslediği, birbirini desteklediği ve birbirini efendim güçlendirdiği dönemler var. Tarih çoktur, uzunca bir süredir bu tarihimizde. Hatta bu bütünlük fikri olduğunda bir akıl tümünü yönettiği için o parçalar da birbirini destekli, destekliyor ve besliyordu. Ama biz belli bir dönemden sonra e, benim görebildiğim kanaatime göre dünyevileşmenin çok yoğun olarak üzerimize gelmesiyle birlikte e, biz bu bütün fikrini kaybettik. İç karışıklıklar başladı. İç, içimize çeşitli zehirler zerk edildi. Bizim dünyamızın dışında üretilen çeşitli hastalıklar bizim dünyamıza bulaştırıldı. Bunu iki buçuk üç asır öncesinden çok kolaylıkla başlatabiliriz. Ve bu dönemlerden sonra işte milliyetçilik dalgaları, ondan sonra e, ve içeride oluşan hastalıkları artık tedavi bulamayacak durumda olan ilmiye sınıfımız, aynı şekilde dışarıyla bağlantı kurup kendi meseleleriyle ilişkisini koparan ilmiye sınıfımız, askeriyemiz, ondan sonra e, diğer bütün e, alanlarımız bu, bu, bu dönemlerden sonra e, o bütünlük fikrini kaybettik. Nerede kaybettik? Ne zaman kaybettik? Tabii bunu böyle bir tarihin belli bir kesitinde şu gün şu saatte bu inkıtaya uğradı diye bir şey diyemeyiz açıkçası. Yani bu e, kopuşlar e, bir süreçlerin sonuçlarıdır ve o süreçler belli bir yerden sonra e, meyvelerini, sonuçlarını en azından sebep oldukları tahribatı ortaya çıkarırlar. Sapmalar, e, sapmaların ne zaman başladığı ancak belli bir müddet ilerledikten sonra e, fark edebiliyoruz. Şöyle düşünün, bir trenin içindesiniz. Tren dümdüz bir e, yol üzerinde gidiyor. Burada, şurada bulunduğumuz yerde trenin raylarında diyelim ki iki santimlik bir sapma yaptınız. O anda trenin içindekilerin hiçbirisi bu sapmanın farkına varmaz.
Değil mi? Ama üç yüz kilometre gittikten sonra tren şuraya gidecekken şuraya doğru gidiyor. Bir bakıyor ki gideceği yerle vardığı yer arasında beş on kilometrelik bir mesafe oluşmuş. Hatta şöyle diyordum. Kabe'ye döndüğümüzde bir milimlik bir sapma, milim, fıkhi bir şeyden söz etmiyorum. Bir milimlik bir sapma e, Kabe'ye döndüğümüzde, Kabe'ye vardığımızda yaklaşık onlarca kilometrelik bir şeye dönüşür. Dümdüz bir çizgi çizdiğimizde. Dolayısıyla bu kopuşların, sıkıntıların, büyük meselelerin ne zaman, nerede başladığı noktası böyle çok keskin, şurada başladı diyemeyiz. Ama şunu çok kolaylıkla söyleyebiliriz. İç karışıklıklar, ondan sonra Batı'nın, yani bizim dışımızdaki dünyanın ürettiği hastalıkların bizim dünyamıza zevk edilmesi, buraya gönderilmesi, bize bulaştırılması sonucunda biz başka dünyanın hastalıklarından dolayı biz hastalandık. Ve burada bizde çok farklı kültür, farklı millet, farklı etnik gruplardan oluştuğumuz için bu dalga bizim aramızda çok hızlı yayıldı. Çok hızlı yayıldı. Özellikle diyelim ki milliyetçilik dalgası. Bakın, e, kötülüklerin İslam dünyasına, İslam ümmetine yapılan kötülüklerin en büyüğü belki bu milliyetçilik hastalığıdır. Biz e, tarih boyunca farklı etnik kültür ve e, insan yapısı o kadar e, başarılı bir şekilde aynı ilkeler etrafında, aynı çadırın altında o kadar kolaylıkla yönetilebilmiş ki hiçbir zorlama yaşanmadan. Ve biz bu orkestra diyebileceğimiz farklı seslerin e, çıkmasıyla ortak bir sesin çıkması, değil mi orkestra? Farklı seslerden bir ahenk yakalamak. Biz bu ahenkle yaşarken aynı dönemde e, bugün e, tek bir idealin etrafında toplanan Batı, işte yüzyıl savaşları diyebileceğimiz, milliyetçilik savaşları diyebileceğimiz savaşlarla birbirlerini kırıp döküyorlardı. Onlar oradaki o hastalıklarını bizlere bulaştırdılar. Bizlere çok karşılık buldu. Bunu bir tek sebebe indirgemek elbette mümkün değil. Bütün bu sistemin, bu işleyişin tam olarak yürüyebilmesi, işleyebilmesi için bütünün bütün parçalarının aynı güçte ve birbiriyle ilişkili bir biçimde hayatiyesini sürdürmesi lazımdı. Dolayısıyla biz e, diyelim ki ilmi anlamda bir rehavete kapıldığımızda ya da iktisadi anlamda bir efendim darboğaza girdiğimizde e, o zamandan itibaren e, bu hastalık bir kanser hücresinin diğer hücrelere yayılması gibi bir tarafta başlayan hastalık diğer bütün hücrelerimize, diğer bütün unsurlara da yayıldı ve bir müddet sonra artık herkes elindekiyle yetinmek ve o bütün fikrinden kopmak durumunda kaldı. Dolayısıyla e, kanaatimce bunun e, belki de üçüncü soruya geçip böylelikle, değil mi? Üçüncü sorunuz neden kaybettik?
Neden?
E, belki de tam orada bu dünyevileşme hastalığı. Yani bunun e, aşırı dünyevileşme, ahiret yokmuş gibi bir hayatın içerisine girme ve bunun neticesinde e, elimizdeki parçaların diğer parçalarla, elimizdeki ilgilendiğimiz meselelerin diğer meselelerle ilgisini kaybetme neticesini doğurdu. Şu kadarını söyleyeyim. Bizim sadece alim tanımımıza bakın. Alim tanımı e, belli bir yere kadar biz alim derken sadece belli bir alanın e, bilgisine, onun e, efendim derinliğine vakıf olan insanlardan söz etmiyorduk aslında. Bir alanda sivrilmiş olmakla birlikte aslında diğer bütün alanlarda da söz söyleyebilecek adamdan söz ediyorduk. Şimdi Razi derken, e, Gazali derken, işte efendim İmam Nevevi derken, İmam Şafii derken ya da işte Kazasker'e kadar gelin, e, Mustafa Sabri Efendi'ye kadar gelin, Babanzade Ahmet Naim'e kadar gelin, daha öncesinde Ebu Suud'lara bakın, Kınalızadelere bakın, Sümbüllülere, Zembillilere bakın. Bütün bunların evet bir tarafta birisi fıkıh, birisi hadis, birisi tefsir, birisi felsefe diyelim, birisi başka bir alanda söz söyleyebiliyor. Evet ama bütün diğer alanlarda da aslında söz söyleyebilecek bir adamdır. Sonra bu ihtisaslaşma dediğimiz şey beraberinde herkesin, bugün akademiyi de saran bir hastalık, herkesin kendi elindeki meseleye yoğunlaşıp kendi dışındaki meselelere neredeyse e, genel kültür seviyesinde bile bir aşinalığı kaybettiği bir dönemden söz ediyoruz. Akıl ve kalp arasında bir ayrım yapmaya başladık.
İşte dünya ve ahiret, Müslümanın dünyasında dünya ve ahiret diye bir ayrım olabilir mi mesela? Müslümansanız ve müminseniz. Dünya ve ahiret diye bir şey olabilir mi yani? Ee, mesela ölüm diye bir şey olabilir mi yani ruh? Ölümsüzdür mümin için. Hatta bizim bugün kullandığımız anlamda dünya ifadesi Kur'an'da geçmez. Kur'an dünya ifadesini kullanır. El hayatü dünya, innemel hayatü dünya. Evet, dünya ifadesini kullanır ama bizim bugün gündelik kullandığımız e, dünya ile ilişkisi yok. Bir yer küreyi, bir e, yeri işaretleyen bir anlamda değil. Dünya Kur'an'daki, e, Kur'an-ı Kerim'deki kullanılış şekliyle yakın hayat demektir. El hayatü dünya yakın hayat ve el hayatül ahire son hayat. Hatta Elmalılı Hamdi Yazır merhum e, tefsirinde, mealinde e, el hayatü dünyayı dünya hayatı diye tercüme etmez. Yakın hayat diye tercüme eder. Çünkü hayat birdir. Mümin için hayat birdir. Öldüm, yakın. Şu anda yaşadığımız bir hayat var ve bunun devamı olacak başka bir hayat var. E, dünya ve ahiret diye bir ayrım yok bizim aslında e, şeyimizde, İslam ilim geleneğimizde, düşünce geleneğimizde vesaire. Dolayısıyla bu beraberinde dünyevileşmeyi e, ve e, bütünden kopup herkesin kendi elindekini bir yerden sonra kutsamayı da getirdi. Ve bu işte daha sonra bu artık e, geri dönülemez bir şekilde bir bataklığın içerisine düştük. E, ve debelendikçe, debelendikçe debeleniyoruz. Oradan çıkmanın yollarını arıyoruz. İnşallah çıkacağız.
Peki sizce biz bunu nasıl geri kazanacağız? Nasıl yapmalıyız? Ne yapmalıyız?
Kazanacağız elbette. Sezai Bey, Allah mekanını cennet etsin. Makamı âli olsun üstadımız.
Amin.
Bir umut şairi ve umut mütefekkiridir. Ee, bütünüyle serapa umuttur. Hep umut bağış verir bize. Elbette ayağa kalkacağız. Elbette e, biz toparlanacağız. Nasılını konuşacağız, toparlanacağız. Elbette Allah'ın davası, Allah'ın dini elbette büyüyecektir ve bu nur tamamlanacaktır. Bundan şüphe ediyorsak zaten imanımız yok. Emin olun, bütün bu meselelerde hep düşündüğüm ben ne olacağım meselesidir. Allah'ın dinini kurtarmak gibi bir derdim yok. Haşa, bu benim boyumu aşar, haddimi aşar, ben kimim? Allah'ın dinini kurtarmak, Allah'ın dinini ayağa kaldırmak bize mi kalmış haşa?
Eyvallah.
Biz ne olacağız meselesi var e, kardeşim. Biz ne olacağız? Bu mesele tekrar elbette gelecek ama ben ne olacağım?
Allah'ın bana ihtiyacı yok. Allah'ın dininin bana elbette ihtiyacı yok. Böyle bir şey olabilir mi? Ben ne olacağım meselesi. Sezai Bey'in, Allah rahmet etsin, Umut dedim ya. Sezai Bey'in yirmi beş yirmi altı yaşlarında bir şiirinde sorduğu bir soru var. Ee, şöyleydi. Bütün bu olup bitenlerin olup bitmemiş olması için sen ne yapıyorsun? Bütün mesele bu aslında. Tarih boyunca dert sahibi bütün meselelerin meselesi de bu olmuştur aslında. Bu, sen ne yapıyorsun? Dolayısıyla arkadaş bak buradan şu çıkıyor ortaya. Ben olmasam bu din gider, biz olmasak bu dinin hali ne olacak? Zaman zaman bizim bu e, internette, sağda, solda hocalarımızdan da bunu duyarız. Allah'ın dinini kurtarma pozlarıyla ben olmasam ehl-i sünnet çöker. Ben. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kimler geldi ve kimler geçti. Hem müdafi ve savunucusu anlamında kimler geçti ve kimler geldi. Bu dini diriltmek ve bu dinin Gazaliler gibi dinin sütununu tekrar kaldırmak, yükseltmek için kimler geldi ve geçti? Hem bu dini yıkmak için kimler geldi ve kimler geçti? Herkes geçti, bu din kaldı ama ve kalacak. Ve biz bu davanın, bu dinin son din, bu davanın da Allah'ın son mesajı olduğuna iliklerimize kadar iman etmişiz. Elbette buna asla bir zarar gelmeyecektir. Şu var, siz layık değilseniz Allah sizden alır, layık olana verir. Kur'an-ı Kerim'deki hüküm çok nettir. Ve tilkel eyyamu nudaviluha beynen nas. Biz bu günleri insanlar arasında döndürüp dolaştırırız. ÇADIR hakkında şunu söylüyorum. ÇADIR tam da altında toplanabileceğimiz o evin e, simgesidir aslında. Tam da e, derme çatma da olsa çadırlar, e, çadırlar sürekli kalınacak yerler değildir. Çadırlar muhkem yerler değildir. Çadırlar tam dünya gibidir. Altında gölgelenebileceğimiz, altında yürümek için nefeslenebileceğimiz, enerji toplayabileceğimiz ve yolumuza daha güçlü, dinç, enerjik bir şekilde devam edebileceğimiz e, yapılardır. E, dolayısıyla bu anlamda çadırın hepimiz için bir şemsiye olmasını dua ediyorum. Büyük işler, büyük evimizi kurmak için, tekrar o bütünlük fikrine varmak için bu çadırın gölgesinin bize enerji vermesini, bizi diriltmesini, bizi efendim e, ileriye doğru itmesini ve yürütmesini temenni ediyorum.
E, bu çadır fikrini baştan beri sizler arkadaşlarımız işte telefonla vesaire konuştuk. Hep heyecanlandırdı beni. Rektör Bey İbrahim hocamız, o da bana anlatmıştı bir ara. Hatta yakın zamanda görüştüğümüzde sana çadırın, çadır fikrini detaylı bir şekilde anlatayım demişti. Çok enteresan bir hikayesi vardır demişti. Dolayısıyla sizin bu ortaya koyduğunuz çabanın inşallah bereketlenerek devam etmesi, e, be, bu çadırı kurarken, onun efendim sütunlarını e, çakarken belirlediğiniz ilkelerin daha da muhkem bir şekilde e, kalması, kırmızı çizgilerinize riayet ederek yolunuza devam etmeniz, e, evet, en büyük temennimiz bu. Çadıra inanıyoruz.
<laughs> Allah razı olsun hocam.
<laughs>
Eyvallah, sağ olun. Ee, bizi kırmadınız.
Estağfurullah.
Ee, konuk oldunuz. Teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah efendim.
Ee, arkadaşlar Hayat Bilgisi programımızın beşinci bölümünde e, Saadettin Acar ağabeyimizleydik. E, görüşmek üzere. Selametle kalın.